Tarikat-ı Aliye'de Allah dostları bizlere ne kadar büyük nimet taşımışlar. Hemen buraya gelmişken şunu da ilave edeyim. Çoğu kardeşlerimiz zannediyorlar ki nafile namazlar şeyhlerin dervişlere yüklediği bir yük veya şeyhlerin uydurması zannediyorlar. Müslümanlar, Allah dostlarının bir ibadet icat etme gibi bir lüksü yoktur. Allah ve Resulünün emretmediği ibadetleri icat eden insanlar dinde aşırı gitmiş olurlar, dinde aşırı gidenler de kafir olurlar. Aynen Hristiyanların İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu demeleri gibi, Yahudilerin de Üzeyir Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu demeleri gibi, dinde aşırı gider, dinde olmayanı dine sokan kafir olur. Allah dostları böyle bir şeyi yapsa zaten Allah'ın dostu olamaz. Allah'ın dostlarının kıldığı, dervişlerine tarif ettiği namazlar, bütün peygamberlerin hayatında kıldığı namazlardır. Yaptığı zikirlerdir. Sadece bizim peygamberimizin değil, bütün peygamberlerin hayatında kıldığı namaz. Bunlara nafile diyoruz.